Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü konumuz ne? Su radyatörü değişimi yapacağız. Bu araca tamponu sökeceğiz buralardan. Bu şekilde. Bakalım arkadaşlar nasıl oluyor. Amortisörler değişecek. Tamponu sökerken buradan bu kısımda vidaları var. Hemen şöyle açalım. Bakın görün burada 4 tane vidası var. Getir oğlum 20 torç. Evet arkadaşlar, değerli takipçilerim, aracı söktük. Aracı söktüğümüzde radyatörü görüyorsunuz. Su radyatörü değişecek. Su radyatörü için değişmesi gerekenlerden ön tarafı, tamponu, mamponu söküyoruz arkadaşlar. Bu şekilde söktükten sonra radyatörü üstüne koyacağız. Radyatörümüzü sökelim. Bakın antifrizini görüyorsunuz. Böyle su kaçağımız var. Salih abiye geçmiş olsun diyelim. Aracımızı bir daha çıkartalım bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğümüz şekilde radyatörümüz çürümüş. Radyatörlerin buralardan yani zamanla olan çürüme nedene gelmiş. Burada antifrizden dolayı bu aşağı doğru aşağı doğru çarpmış arkadaşlar. Su kaçağımızı halledeceğiz burada. Radyatörü değiştireceğiz. Ayakları söktük. Komple ön tarafı burada söktük. Amortisörlerimizi yapacağız. Radyatörümüzü bir takalım. Bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın radyatörünü söktük. Ön tarafı bu şekilde. Radyatörümüz bu şekilde görüyorsunuz çürümüş. Bizim tercihimiz arkadaşlar mahalle takıyoruz buna. Buralarda böyle şanzıman yağlarını şöyle gösterelim. Montajını yapacağız arkadaşlar. Tamponu takacağız. Bakacağız ona göre. Radyatörümüz de bu şekilde. Arkadaşlar su radyatörünü değiştirdik. Klima gazını geri çektik. Tekrar basıyoruz. Burada su kaçağı vardı arkadaşlar. Onu hallettik. Bu şekilde radyatörümüzü orijinal şekilde taktık. Su kaçağı herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bakın bu şekilde radyatörümüzü kaçak testini yaptık. Su kaçağını onarımını yaptık arkadaşlar. Tamponunu orijinal şekilde taktık. Ve burada klima gazını basıyoruz. Evet, bu şekilde aracımızı tamamladık. Salih abimize selam olsun.